Hoş geldiniz. Bugün biraz AKŞGYO ile ilgili konuşmaya çalışacağım. Virüsten önce 2.83'müş. Tabi endeks uçtu gitti bu dönemlerde. Ama bu hisse şu anda 1.84. Dolayısıyla bir yılda hisse düşmüş. Endeks yükselmesine rağmen hisse düşmüş. Normal mi? Biraz normal. Biraz normal. Hani düşmesi şu ana kadarki süreç normal ama bundan sonra ne olacak? Yükseliş olacak mı? Olabilir. Zaten bu yüzden video çektim. Şu ana kadarki düşüş neden normal? Endeks yükselmesine rağmen hissenin düşüşü neden normal? Söyleyeyim. Çünkü bakın firma önceden yıllık kar, bakın 2017 yılında 390 milyon kar, 2018 işte 1 milyar kar, sonra 500 milyon kar falan derken karlılıkta azalma olması neticesinde bakın Şubat'a kadar hisse normal. 2020'nin 3. ayına kadar normal. Zaten bakın 2020'nin 3. ayındaki bilanço da aslında normal ama sonradan korona neticesinde sert bir düşüş olmuş hissenin yıllık karında, firmanın yıllık karında. Bakın net kar çeyrekte 100 milyon zarar, 100 milyon zarar, 200 milyon zarar, 22 milyon zarar, yine 200 milyon zarar 3 ayda. Peki bu firma zarardan kâra geçebilir mi? Biraz buna kafa yoracağız. Bu firma ne iş yapar? Buna bakacağız. AKŞGYO'nun faaliyet raporundan bazı kısımlara bakalım. Türkiye'deki gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketleri arasındaki bir ilki gerçekleştirip alışveriş merkezi yatırımlarını alternatif bir yaklaşımla cadde mağazacılığına yönelen AKŞGYO, Bağdat Caddesi'nde yer alan projelerinde tamamlanmasıyla nitelikli ve yüksek kira gelirli portföyünü çeşitlendirecektir. AKŞGYO, cadde mağazacılığındaki ilk işbirliğini Uşaklıgil Apartmanı için Beymen ile yapmış olup ikincisini ise 2020 yılı başında kamuya açıklandığı üzere Boyner ile yapmak üzere sözleşmeler imzalamıştır. Yani cadde mağazacılığı da yapıyorum. Sadece AVM işletmek şeklinde değil, bir caddedeki dükkanları alıp kiralamak şeklinde de iş yapıyormuş. AKŞGYO ne iş yapar? AVM'ler var, onları kiralıyor. Mesela Akbatı AVM, Akiş'in, bir de Akasya var mesela bunların. Bu Akasya AVM işte buraları, bunların içindeki dükkanları kiraya vermek şeklinde. Tabii bir de şimdi yeni yeni cadde dükkan kiracılığı işine de girmeye başlamışlar. Yani caddedeki dükkanları alıp kiraya vermek şeklinde de yatırımları artık mevcut. Bu işe de giriyorlar. Firma böyle bir firma. AVM kiralamak, AVM'deki dükkanları kiralamak, işte caddedeki dükkanı kiralamak. Firma bu işi yapıyor. Firmanın işi bu. Tabii bu dükkan kiralama işi mantıklı bir iş. Çünkü dükkan eskimez.
50 yılda geçse mesela ev alırsın, ev eskiyebilir. Zamanla değeri düşebilir ama dükkan eskimez. Tabii dükkan eskimez ama şimdi mesela elektronik mağazacılık şu an ilerlemekte olan bir sektör. Evet işte 15 yıldır pazarlara baktığımızda, pazarcılık sektörüne baktığımızda pazarcılıkta bir düşüş oldu. İşte bunun da sebebi işte AVM'lerin artması, işte marketlerin artması falan. Dolayısıyla pazarcılık biraz geri geldi. AVM'ler ileri gitti. Zaten Akiş'in de bilançolarına baktığımızda kar eden firma. Hani yıllık %25 büyüme, zaman zaman %45 büyümeye çıktığı olmuş mesela. Ama şimdi elektronik mağazacılık çıktı. Bu sefer elektronik mağaza işi bence Akiş'i biraz geriye götürecek bir şey. Pandemide bunun önemi daha da arttı. Mesela diyelim işte AVM'nin içinde diyelim Adidas mağazası diyelim ki. Ama şimdi hani birçok insan üşeniyor. AVM'ye gitmeye üşenen insanlar olduğunu ben düşünmekteyim. Şimdi internetten al, hem daha ucuz, birçok şey daha ucuz. Kapına kadar gelsin. Baktım modeli uymadı, değiştirebiliyorsun. Şimdi bu elektronik mağaza işi normal mağazaları da biraz kötü etkiledi açıkçası. Hatta biraz değil, kötü etkiledi. Hafta sonu yasakları kalksa bile elektronik mağazacılık işi yavaşlamayacak. Çünkü battı balık yan gider diye bir söz var. Dolayısıyla Akiş battı hep yan gidecek değil ama şimdi bu elektronik mağaza işi yükseliş trendinde, o devam edecek. Dolayısıyla Akiş bundan kötü etkilenmeye devam edecek. Ama hafta sonu yasaklarının kalkmasıyla evet daha iyi olacak işler ama böyle eskisi gibi %40 büyüme falan öyle bir şey biraz zor gözüküyor şimdilik. Yani Akiş'in öz sermaye karlılığının yıllık %40'a çıkması biraz zor gözüküyor açıkçası. Kiracılara indirim olarak verilen destekler 2020 yılı kapsamında önemli bir gelir kaybına sebep oldu. Evet, şimdi korona var, AVM'ler, dükkanlar çok işlemiyor diyeyim. Özellikle AVM'ler, bazı AVM'ler kapalı. 2020 yılında değil mi kaç ay kapalı kaldı AVM'ler? Komple kapalı kaldı. Şimdi sen oradaki kiracıya indirim yapmazsan nasıl olacak bu iş? O zaman o kaçar gider. Sonra yeni kiracı bulabilecek misin? Şimdi biraz indirim yapacaksın ki adam komple gitmesin. Bunlar önemli. Adam iş yapamıyor. Senin onu biraz anlaman lazım. İndirim sağlanabilir. Bunlar normal. Ticarette böyle şeyler normal. Yoksa komple boş kalır. Komple boş kalacağım. Biraz indirim yap. 3-5 kuruş para kazan. Bu daha mantıklı değil mi? Neyse işte ama artık hafta sonları AVM'ler açıldı. Şu anda hani hafta sonları kapalıydı ama hafta sonları açılacak artık. Hafta sonu yasaklarının kalktığına dair resmi bir açıklama şu anda yok.
Ama işte bir sürü aşı geldi, şöyle aşı haberleri falan. Dolayısıyla hafta sonu yasaklarının da yakında kalkabileceğini düşünmekteyim ve hisse grafiğine de baktığımda bu hissenin zaten birçok şey artık fiyatladığını, birçok kötü haberi fiyatladığını düşünmekteyim. Zaten baktığımızda piyasa değeri bölü defter değeri 0,4. 1 Haziran'da yeni sürece gelinecek. Hafta sonu yasakları kalkabilir. Bakalım kalkacak mı? Eğer hafta sonu yasakları kalkmazsa, endeks de kötü giderse bu hisse biraz daha düşebilir açıkçası. Çünkü bu firma AVM'lerle ilgili bir firma. Yani hafta sonu yasakları kapalıysa AVM'ler çok fazla iş yapamaz. Çünkü neden? Asıl pazar günü onların iş yaptıkları gün. Asıl pazar günü dükkanlar, AVM'ler doluyor asıl. Bunun dışında hafta içi çok da fazla dolmuyor. Dolayısıyla hafta sonu mevzusu bu hisse için çok önemli. Hafta sonu yasakları devam edecek olursa ne yazık ki zarar açıklamaya devam edecek gibi gözükmekte. Hafta sonu yasakları devam ederse, endeks de kötü giderse ne yazık ki 1.34 seviyesine düşme ihtimali de mevcuttur. Ama yakında hafta sonu yasaklarının kalkmasını beklemekteyim. Dolayısıyla hafta sonu yasakları da kalkarsa bu firmanın zarardan kâra geçebileceğini düşünmekteyim. Aslında geçmişte çok istikrarlı bir firmaydı aslında. Baktığımızda öz sermaye karlılıklarına geçmişte bakın %23, 24, 42'ye çıktı olmuş bir ara. Ama sonradan korona sebebiyle zarara geçti. Yani tabii hafta sonları bir anda açılsa bile yine insanlar tedbir amaçlı AVM'lere gitmeyenler olabiliyor. Yine bir azalma olacak ama zarardan kâra geçmesi bile bence yeterli bir sebep. Çünkü hisse zaten ucuz bir hisse. Birçok kötü şey fiyatlandı. Zarardan kâra geçerse ve sonraki normalleşme süreçlerinin de hızlanmasıyla birlikte bu hissede yıllık %50 seviyesinde bir kazanç beklemekteyim. Biraz önce Alnus yatırımın model portföyüne baktım. Akiş'i koymuşlar. Ne zaman girmiş portföylerine? Şubat 2021'de almışlar portföylerine. Şimdi bakın 3 ay geçti. Tabii 3 ayda normalleşme konusunda mesafe aşıldı. Aşılar konusunda mesafe aşıldı. Dolayısıyla bu hisse artık bana da cazip gelmeye başladı. Ya tabii onlar portföy aldıklarında neredeymiş bu hisse? Ocak, Şubat. Bakın onlar buralardayken portföy almışlar. 2.88'de falan almışlar portföye. Şu an 1.84 bayağı bir düştü hisse. Ama artık buraların dip olabileceğini düşünmekteyim. Tabii hafta sonu yasağı mevzusu da çok önemli. Umarım hafta sonu yasakları kalkar. Hissenin avantajları: bir, zarardan kâra geçme beklentisi, kötüyü fiyatlamış olması, hissenin ucuz olması, PDD'de 0.40.
Hissenin dezavantajları ise kâra geçtiğinde bile çok yüksek bir öz sermaye karlılığının olmaması. Yani bu firma kâra geçse bile, diyelim işler tıkır tıkır gidiyor, firma yıllık %25 büyüyecek diyelim ki. Şimdi yıllık %25 çok büyük bir kazanç değil ama şimdi zarardan kâra geçerse oradan biraz para kazandıracak. Dediğim gibi hani bu firma yıllık normal işler tıkırındayken %25 büyüyordu. Dolayısıyla yıllık getireceği kazanç %25'ti. Hadi bir de zarardan kâra geçse %25 de oradan gelse. Dolayısıyla benim yıllık getiri tahminim %50 bu hissede. Dolayısıyla şöyle bir 3.80 nereden alanların zararı bir yıl içinde çıkmayacak gibi gözüküyor açıkçası. Onlar biraz daha bekleyebilir. Firmanın döviz durumuna baktığımızda varlıkları 158 milyon, yükümlülükleri ise 2 milyar 300 milyon. Dolayısıyla dolardaki %10'luk yükseliş firmaya 200 milyon zarar ettiriyor bilançoda. Ki baktığımızda da bu son bilançodaki zarar da açıkçası bundan geliyor gibi gözükmekte. Bundan geldiğini düşünmekteyim. Dolar yine yükseldi. Yine biraz zarar açıklayabilir. Hem AVM'ler hafta sonu kapalıydı hem döviz yükseldi. Yine biraz yükselme ihtimali mevcut. Tabi dolar yükselince aslında o AVM'nin değeri de artıyor aslında. Ama sen şimdi 3 ayda bir AVM değerlemesi yaptıramayacağın için dolayısıyla dolar yükselince firmada zarar etmiş gözüküyor. Halbuki işte dolar yükselince kira para da artıyor. Yani daha dükkanları daha pahalıya kiraya veriyorsun diyelim. İşte AVM'lerin değeri artıyor. Ya gerçi firmalar çok değerleme yaptırmaya genelde çekiniyorlar. Ha, GYO'lar tabii daha çok bunu yapmak durumundalar ama işte mesela holdingler falan çok fazla değerleme yapmazlar açıkçası. Daha çok vergi ödememek için tercihleri değerlemeden kaçınmak şeklindedir. Ama tabii GYO'lar, AKŞGYO gibi, işte emlak konut gibi bunlar tabii daha çok değerleme yapmak zorundalar. En az yılda bir defa yıl son değerlemesi geliyor mesela. Ama tabii habire 3 ay 3 ay 3 ay bu pek olmuyor açıkçası. Bir de AKŞGYO Londra'ya da açılmayı planlayan bir firma. 2018'de çıkan haberler Londra'ya açıldı şeklinde. Yani tabii bu pandemilerin çıkması neticesinde biraz bu süreç yavaşlamış olabilir. Ama sonuç olarak firmanın vizyonuna baktığımızda ülke dışına açılmak gibi, büyümek gibi bir vizyon olduğunu görmekteyiz açıkçası. Bu da beni tatmin eden bir şey. Bu da hissedeki potansiyeli arttıran bir şey. Çünkü büyüme hedefleri önemli bir şey. Bir firmanın büyümek gibi bir hedefi yoksa, işte mevcut fabrika bize yeter diye düşünüyorsa rakipleri onu geçecektir. Dolayısıyla AKŞGYO'nun da ülke dışına gitme gibi bir hedefi olduğu için ve orada da işleri tutturabilirse, orada da kar edebilirse Ya tabii ki orada bir AVM yapmak, oradaki işçilere tabii ki dolarla maaş veriyorsun. Dolayısıyla oranın yapımı da dolarla oluyor aslında. Ülke dışında, Londra'da işte falan. Ama sonuçta orada kar etmeye başlayınca sonuçta dolar bazında kar etmiş oluyorsun. Ve firmanın bilançolarına yansıması da doların TL'ye çevrilmesi şeklinde olacağı için ülke dışındaki faaliyetlerini arttırıp orada da kar etmeye başlarsa bu hisseyi olumlu yönde etkiler. Ama tabii işte ülke dışında konut yapacaksın, onları satacaksın, onlar sana para getirecek falan. Bunlar hemen olacak işler değil. Ki bu 2018'de çıkan haberler işte Londra'ya açıldı, Londra'da konut yapıp satacak falan. Ya bunlar tamamlandı mı? Bunlar ne iş? Bunları hala bilmemekteyim. Londra'da konut geliştirecek 2018. Bu planladığı projeleri yaptı mı? Bununla ilgili hiçbir haber yok. Sadece yatırım yapacak diye bir haberler görmekteyiz. O yatırımları yaptı mı? Ne oldu o iş? Bununla ilgili bir haber görmemekteyiz. Ama en azından böyle bir vizyonun olması, böyle bir hedeflerinin olması, bunlar bile olumlu açıkçası. Hisse puanım 100 üzerinden 65. Tabii benim kanalım bir borsa kanalı. Elimden geldiğince hisselere bakmaya çalışıyorum. Bazen böyle çok beğendiğim hisseleri de analiz ediyorum. Bazen böyle eh işte diyebileceklerimi de analiz ediyorum. Yani mümkün olduğunca video yapmaya çalışıyorum. Kendi analiz etme sistemimi anlataraktan videolar yapmaya çalışıyorum. Hisse incelemeleri. Ha, benim bir hisseyi analiz etmem onu böyle çok beğendiğim anlamına gelmez. O hissenin uçacağı anlamına da gelmez. Hisseyi değerlendiriyorum. En sonunda da hisseye puanımı söylüyorum. Siz de benim kanalımdaki hisse inceleme videolarını izleyip hisseyi nasıl analiz ettiğim konusunda taktik alıp siz de benim kanalımdaki videolara bakıp hisse nasıl analiz edilebilir? Tabi bunlar bir fikir tabi. Bunlar bir görüş. Dolayısıyla farklı görüşleri inceleyip kendinize geliştirebilirsiniz. İzlediğiniz için sağ olun.